nedir? Bu İmam Hatip okulu felaketi nedir? Şu ülkedeki şu açlık, işsizlik bütün bu felaket nedir? Şu Müslümanları dininden uzaklaştırmak için yapılan çalışmalar nedir? Bu misyonerlik nedir? Evinde Kur'an öğreten babaya hapis cezası vermek nedir? Bunu şimdiye kadar kimse yaptı mı? Aklı başında bir adam böyle şeyler yapar mı? Şunların şuursuzluğuna bakın. Efendim biz milli görüş gömleğini çıkarttık. Çıkarttığınız ne oldunuz? Deli gömleğe giydiniz. Kimliğin <laughs> peki eskiden milli görüş ne oldun diyorsun? Başlıyor saymaya bak şu bedbahtlığa, akılsızlığa bak. Efendim eskiden Ramazan'da genel merkezimizde öğlen yemeği vermezdik, şimdi veriyoruz. İyi yapıyorsun, aferin. <laughs> Bak bizim başbakanımız Berlusconi ile Ramazan'da öğlen yemeği yiyor. Aferin. İslam dışı ne yapıyorsa bunları sayarak kimlik ispat etmeye kalkıyor. Dünyada bundan büyük bedvarlık, bundan büyük akılsızlık olur mu? Allah hepimize akıl fikir versin. Bu ne kadar şuursuzluk ki kendisi gitmiş bu çamur içine atmış, çamur içinde debelenip duruyor. Kimsin sen diyorsun, baştan sona kadar zorlanıp duruyor, İslam dışı ne yapıyorsa bunları anlatmaya çalışıyor. Bak diyor zinayı suç olmaktan çıkarttın. Hiç içki yasaklanır mı? Bu devirde böyle şey olur mu? Söylediği sözler bunlar. Bunlar kimlik oluyor şimdi. Ne büyük bir akılsızlık. Sonra tutmuş bizim mübarek İslam dinimizin temelini teşkil eden medeniyetimizi bırakıp gidip Avrupa Birliği'ne girecekmiş. Onların üstün medeniyetinden istifade edecekmiş. Aman ya Rabbim. Aman Rabbi, aman Rabbi. Bu ne şuursuzluk. Bu ne şuursuzluk. Ne Avrupa Medeniyeti. Avrupa medeniyet insanlığa saadet mi gelir? Milyon kere konuşmuyor muyuz? Bak bir papazın karşısına oturup sorsan, desen ki papaz efendi, sizin medeniyetinizin temeli Hristiyanlık. Sizi tanımak istiyoruz. Sizin Allah'ın anlayışınız nedir? Ne diyor adam? Allah üçtür diye başlıyor. Haşa. Ya papaz efendi hiç Allah hiç olur mu? İlah demek, yaratan, yaşatan, yöneten demek. Sen diyorsun ki İsa Aleyhisselam, Hz. Meryem, Ruhul Kudüs, bunlar hangisi nereyi yaratmış bakayım? Hangi galaksi hangisi yaratmış? Bunlar bir anlat da iyice ve anlayalım. Nereyi neresi yürütüyor, yaşatıyor? Aralarında itiraf çıkarsa kim hakemlik yapıyor? Böyle ilahlık mı olur? Dediğin zaman ne diyor papaz? Oo, <laughs> bana bunları soramazsın, yanlış yere geldin. Niye? Burası kilise. Buraya girerken aklını kapının dışına bırakacaksın. Burada bunları sonra ben ne dersem onu kabul edecek. <laughs> Halis. Evet. Muhterem Hoca Efendimiz'e Almanya'da yazdığımız mektup. Evet. Aldık getirdik şimdi teslim edeceğiz. Sana haberin olsun. Sağ olun, Ne kadar gariptir ki o mektubun içerisinde ilk önce gittiğim sen oradaki profesörlerle bunları münakaşa etmişiz. Evet. Ne dediğimizi ne dediklerini yazmışız. Şimdi tarihi bir vesik olarak ortada duruyor. Aynı şeyleri söylemişler. Efendim bu dindir. Akla yer yoktur. Hoppala. <laughs> Cenab-ı Allah inanışını soruyorsun. Bana diyor ki aklını bırakacaksın. E insana ne göze bakıyorsun diyorsun. İnsan günahkar olarak doğar diyor. Sırf kilisenin hakimiyetini kurmak için, kiliseye köle yapmak için. Vaftizle diyor o günahdan kısmen temizlen ama tamamen temizlenemez. Hayatının sonuna kadar kilisenin gözetimi altında olacak, hürriyeti olmayacak. Diyor. Hayda. Peki tabiata ne göze bakıyorsun diyorsun. Bizim kökümüz eski Roma'ya, Yunan'a giden, Mısır'a firavunlara giden Biz tabiatın sahibiyiz diyor. Haşa. Biz Müslümanız. Biz tabiatın sahibi değiliz. Tabiat sahibi Cenab-ı Allah'tır. Biz tabiatın emanetçisiyiz. Bize ancak emanet olarak verilmiştir herhangi bir şey verildiyse. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kıyamet koparken bile eğer ağaç dikmeyen fırsatınız varsa ağaç dikiniz diyor. Neden bu çevre bize emanettir? bizden sonrakiler daha güzel bırakmak bizim için bir ibadettir. Çünkü biz Müslümanız. Bizim temelimiz hayır, işimiz hayır. Herkese hayır için çalışırız. O ne diyor? Eski Romalılar, birey bir yeri işgal ettikleri zaman hepiniz benim kölemsiniz diyor. Taş taşıttırıyor. Bu piramitler böyle yapıldı. İşgal ettiği yere kendisi oranın sahibi sayıyor. Firavunlar daha da ileri gitti. İlahlı gitti aslında buldular. Haşa. Sonra başlarına da her türlü belalar geldi. İşte Hristiyanlığın temeli buraya gidiyor. Tabiat anlayışı nedir dediğin zaman sana vahşi olacaksın diyor. Sahibisin, vurursun, kırarsın, ne istersen yaparsın. Bu düşüncelerden insanlara sahip geliyorum. Ne konuşuyoruz biz? Biz AKP'yi konuşuyoruz. Şimdi bizim muhteşem medeniyetimizi bırakıp gidip Avrupa Birliği'ne girecekmiş. Avrupa Birliği'nin medeniyeti üstün medeniyetmiş. Bundan istifade üstün medeniyet dediği de bu iş. Işte. E nasıl gireceksin diyorsun? 10 sene müzakere yapacağım. Ne müzakere? Birinci sene Yunan'a ne vereceğim bunu konuşacağım. İkinci sene Ermeni'ye ne vereceğim bunu konuşacağım. Üçüncü sene Bizans'a ne vereceğim bunu konuşacağım. Dördüncü sene İsrail'e ne vereceğim bunu konuşacağım. On sene bunu konuşacakmış. Şöyle bir kendi kendine düşünün ya, başkasına sormanıza lüzum yok. Hiç deli gömleğe giymeyen bir insan, kendini gider de başını bu timsahın ağzına sokar, beni ısır der mi ya? <laughs> bu ne bu? İşte milli görüş gömleği çıktığı zaman İnsan böylece yolunu şaşırır. Allah bize hidayet versin. Amin. Şimdi...